Milyonlarca asgari ücretlinin merakla beklediği zam haberi geldi. 2024 yılında asgari ücrete yapılacak zam, %40'ı aşacak. Bu durumda asgari ücret 17.103 TL'ye yükselecek. Hükümet, işçi ve işveren temsilcilerinin yer alacağı asgari ücret komisyonu için ilk toplantı tarihi 20 Kasım olarak belirlendi. Komisyon, 6 aylık enflasyon verilerini dikkate alarak asgari ücrete zam oranını belirleyecek. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, asgari ücrete yapılacak zamla ilgili yaptığı açıklamada, enflasyonun %40'ı aştığını belirterek, asgari ücretin de buna göre belirlenmesi gerekiyor, dedi. Bu açıklamanın ardından asgari ücrete %40'ın üzerinde zam gelmesi bekleniyor. %40 zam gelmesi durumunda asgari ücret 15.962 TL'ye yükselecek. Ancak kulislerde konuşulan bir zam teklifi, asgari ücrete yapılan zammın üzerine %25 ek zam yapılmasını öngörüyor. İzmir Milletvekili Ednan Arslan tarafından TBMM'ye sunulan teklife göre, asgari ücrete yapılan zam oranı, eşi çalışmayan işçiler için %25 artırımlı uygulanacak. Bu durumda asgari ücret, %40 zamla birlikte 17.103 TL'ye yükselecek. %25 ek zamla birlikte ise asgari ücret 21.378 TL'ye çıkacak. Kanun teklifinin TBMM'de kabul edilmesi ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın onayı ile asgari ücrete %25 ek zam yapılması durumunda, asgari ücrete yapılacak zam Türkiye Cumhuriyeti tarihindeki en yüksek zam olacak. Bu zam, asgari ücretlileri önemli ölçüde rahatlatacak ve alım gücünü artıracak. İşte asgari ücrete yapılacak zamla ilgili son durum. Asgari Ücret Komisyonu ilk toplantısını 20 Kasım'da yapacak. Komisyon, 6 aylık enflasyon verilerini dikkate alarak asgari ücrete zam oranını belirleyecek. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, enflasyonun %40'ı aştığını belirterek, asgari ücretin de buna göre belirlenmesi gerekiyor, dedi. Kulislerde konuşulan bir zam teklifi, asgari ücrete yapılan zammın üzerine %25 ek zam yapılmasını öngörüyor. Bu durumda asgari ücret, %40 zamla birlikte 17.103 TL'ye yükselecek. %25 ek zamla birlikte ise asgari ücret 21.378 TL'ye çıkacak. Asgari ücrete yapılacak zam, Türkiye Cumhuriyeti tarihindeki en yüksek zam olacak.